Yani şu an çok heyecanlıyım geleceği için. Ee, on gün oldu. Hani aklımız oradaydı. Sürekli onlardan haber aldık. Ee, o oradayken biz burada bir şey yiyip içemedik. Oradaki insanları düşündük. Hani eşim oradaydı on gündür. Yani heyecanla bekliyorum gelmesini. Geldikten sonra da hep yanında olacağım zaten.
Oğlum kaç gündür orada, çok mutluyum. Onu heyecanla bekliyorum. Yani her gün arıyordu. Bazen cevap veriyordu, bazen vermiyordu. Öyle yani, çok mutluyuz. Oradaki insanlara yardımcı olduğu için çok da üzgünüz. Allah hepsine yardımcısı olsun. Başsağlığı diliyorum hepsine. Yaralılara da geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Başka ne diyeyim, çok mutluyuz.
Annem gitti benim. Evet. Ya e, gittiği için üzüldüm ama orada insanları kurtardığı için mutluyum. İki haftadır görmüyorum annemi, özledim yani.
Çok güzel hissediyorum. Ee, kahraman baba. Gerçekten duygulanıyorum. Onu e, seviyorum.
Çok gurur verici bir şey. Tüm Türkiye'nin acılarına sahip çıktılar. Yani gurur duyuyoruz hepsiyle. Sağlıklı bir şekilde burada kavuşmayı diliyoruz.
Ellerinize sağlık. Söylenecek çok fazla bir söz yok.
Ben de bunu tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Sağ olun. Eksik olmayın. Yaşadığımız kenti, ekmek yediğimiz kurumu ve sizi en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık. Ee, hakikaten çok zor bir süreçti bizim için. Hayatta hiç beklemediğimiz veya belki de hiç arzu etmeyeceğimiz görüntülerle karşılaştık. Tabii bizden bir ümitle sevdiklerinin bir cenazesi dahi olsa orada isteyen insanlara umut olmaya çalıştık. Ben ekip arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Gittiğimiz her yerde insanlar size ve kurumunuza teşekkür etti. Çünkü onların istediği cenaze dahi olsa sevdiklerine kavuşmaktı. Biz elimizden geldiğince bunu yapmaya çalıştık. Hakikaten bu insanlar en büyük alkışı ve en büyük takdiri hak ediyorlar. Ben şahsım adına sizin huzurunuzda ve burada bizi karşılayan tüm arkadaşlarım huzurunda ve yakınları huzurunda onlara çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki belediye başkanımız bize bu fırsatı vermiş ve biz de böyle bir ekip kurmuşuz. Biz bundan dolayı çok mutluyuz. Bundan sonra da ülkemizin hizmetinde vatandaşımızın en zor anında onların yanında olmaya devam edeceğiz. İnşallah bir daha böyle felaketler yaşamayız. Ama yaşarsak artık e, BUCAKUT var diyebileceğimiz bir ekibimiz var.
Bayraklı depreminden sonra Fatih'le aslında daha öncesinde böyle bir projemiz vardı ama Bayraklı depremi e, bu işi açıkçası tetikledi. Böyle bir ekip ihtiyacımız olduğunu biliyorduk ve iki yıl boyunca almaları gereken bütün eğitimleri aldılar. Çok zorlu koşullarda eğitim gördüler. Hatta ve hatta AFAD tarafından e, akredite edilen çok çok az ekipten bir tanesi BUCAKUT. Hiç istemezdik. Bucakut'a hiçbir zaman iş düşmesin derdik. Hiçbir zaman yanımızda bulunsunlar ama onların bizi öyle bu yaşadığımız deprem gibi kurtaracak bir nokta olmasın isterdik ama maalesef Türkiye deprem bölgesi, bir deprem gerçeği var ve bir büyük bir deprem felaketi yaşadık. Depremin olduğu ilk andan itibaren BUCAKUT derhal harekete geçti. Zaten onların kendi protokollerinde de ilk haber alındığı anda çeşitli iletişim araçlarıyla bütün ekip e, bir an önce Afet bölgesine ulaşmak üzere bütün teçhizatlarını ve tüm hazırlıklarını yapıyorlar ve ardından da en kısa süre içerisinde afetten altı saat sonra yola çıkmak üzere bir çalışma yaptılar. Biraz yol ve olumsuz hava koşullarından dolayı yollarda biraz e, zaman kaybetmek zorunda kaldık. Tipiye tutulduk. yedi sekiz saat boyunca karda mahsur kaldı ekibimiz. Ardından olay yerine Osmaniye, ilk Osmaniye'ye ulaştık. Osmaniye'deki durum gerçekten içler acısıydı. Hani burada görmeden anlamanız mümkün değil. Hep onu söylüyoruz. Ben bütün e, depremde hasar gören bütün illerin hemen hemen tamamına uğradım. Osmaniye gerçekten çok kötüydü. Orada ekibimiz derhal Osmaniye'ye ulaşır ulaşmaz bir enkazlar arama kurtarma çalışmasına başladılar. Ve orada Bucakut'un farkını gördük. Aldıkları eğitimin ne kadar önemli olduğunu gördük. Çok profesyonelce bir çalışma yaptılar. Tamamen büyük bir soğukkanlılıkla ve o arama kurtarma protokollerinin tamamını gözeterek çok ciddi bir çalışma yaptılar. Orada da bütün takdirleri üzerlerine topladılar. Ardından yine AFAD tarafından Adıyaman'a görevlendirildi ekibimiz. Adıyaman'da da birçok enkazda görev yaptılar. Ve onlar orada çalışırken gerçekten çok zorlu koşullarda çalıştıklarına ben bizzat defalarca şahit oldum. Çok Allah korusun, Allah bir daha bu tür afetler bize göstermesin. Çok çok zor koşullardı. Burada anlatabilecek gibi değil. Ama biz onlarla hep gurur duyduk bu çalışmalar süresince. Bütün Bucalı, bütün Bucalı vatandaşlarımız, hatta bu Bucalı vatandaşlar demeyelim, bütün ülke olarak bütün arama kurtarma ekipleriyle gurur duyduk ve Bucakut'ta da ayrı bir iftihar oldu bizim için. Tekrardan ellerinize, kollarınıza, yüreğinize sağlık. İnşallah bu tür afetler bir daha yaşamayız. Ama yaşasak da bizim bir Bucakut'umuz var. Bunu biliyoruz. Tekrardan hepimize geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun. Sağ olun.